Neyin var İslam? Yoksa gelin adayından mı memnun değilsin? Hayatında başka biri mi var?
Hayır yenge. Öyle bir şey yok.
Öyle mi? Yengenin üzerine yemin etsene.
Hemen git. Yoksa terliği yersin.
Hey dur dur, aklını mı kaçırdın? Ne yapıyorsun? Büşra iyi bir kız.
İyi değil demedim ki.
O zaman sorun ne?
Beni Karachi'den geri getirmeleri.
Yani eve geri dönmek istemiyordun öyle mi? Kayınvalidenle mi kalmak istiyordun? Ama Büşra'yı eve gelin olarak getirmen için buraya dönmen gerekiyordu. Allah'a şükür. En azından yüzünün güldüğünü görebildim. En iyisi Büşra'yı düşünmeye devam et. Böylece hep gülersin. Gülünce çok iyi görünüyorsun.
Benim ailemin yarısı Sakkar'da yaşıyor. Orada hangi mahalledensin? Ailemden biri mutlaka orada kalıyordur.
Bunun ilk evliliğin olduğunu söylemiştin değil mi? Ama öyle görünüyor ki burun halkasını uzun süredir takıyorsun. Burnumuzu evlenirken deldiririz değil mi?
Bizde evlenmeden önce takılıyor. Eğer sorularınız bittiyse izninizle gidip biraz uyuyabilir miyim?
Tabii, hadi git uyu.
Bırak çocukluğu. Büşra'yı düşün ve gülümse.
Tamam. O zaman onu düşünüp gülümseyeyim. Kim ağlıyor?
Bismillahirrahmanirrahim.
Anne, kadını nasıl buldun?
Ne diyebilirim ki? Feyzullah'ın ne düşündüğünü ancak Allah bilir.
Neden gıybet edip günaha giriyorsunuz? Tövbe estağfurullah.
Neyin günah, neyin sevap olduğunu biliyorum. Aynı duvarı paylaşıyoruz ve bu durum hepimizi etkileyecektir.
Ne olmuş? Feyzullah amca kötü bir şey mi yaptı söylesene. Tekrar evlenmeye hakkı var. Dinimiz ve kanunlarımız buna izin veriyor.
Evet ama evlenmeden önce kadının geçmişini iyice araştırmalıydı. Onu bugün gördüm Ekrem ve görür görmez tahmin ettim. Bence bu kadın kesinlikle iyi bir aileden gelmiyor.
Sözlerine dikkat et. Onu boş yere suçluyorsun anne. Ve bu yaptığın çok büyük günah.
Gözlerim beni asla yanıltmaz Ekrem. Yani tavırları ve davranışlarına bakılırsa iyi bir aileden gelmediğine kesinlikle eminim. Eğer bir şüphen varsa Feyzullah bu pazar küçük bir tören yapacak. Ailesi de gelecekmiş. Tanışıp kendi gözünle görürsün.
Ama Feyzullah amca törenine sadece birkaç yakın akraba ve komşunun katılacağını söyledi. Kayınvalidesi gelemeyecekmiş.
Gördün mü? Sana söylediğim gibi.
Allah bizi affetsin. Feyzullah amca çok saygın biri ama yine de...
Sen gittiğinden beri ev bomboş görünüyor.
O zaman anneanneme beni geri almasını söyle.
Hayır. Henüz değil. Peki beni özledin mi?
Hayır. Seni özlemiyorum. Ama
Ama?
aslında yengem seni düşünmemi söyledi. Dün akşam bunu denedim.
Yengen söyledi diye mi? Bu mu?
Eğer seni kalpten düşünür hatırlarsam bugünler daha kolay geçermiş.
Yani beni özledin mi?
Sanırım evet. Ama Kafam çok karıştı.
Kafan mı karıştı? Nasıl yani?
Evet. Seni çok fazla özlememe müsaade etmedi.
Kim İslam? Beni özlemene kim izin vermedi?
Teyze kesinlikle haklı. Karım da aslında aynı şeyden şüpheleniyor.
Elimizde kanıt olmadan kimseyi suçlayamayız. Birinden teyit almamız gerek. Eğer Feyzullah amca yanlış bir şey yaptıysa, öncelikle bunu kanıtlamalıyız.
Ama burası çok saygın bir mahalle. Kızlarımız ve eşlerimiz böyle kadınlarla mı yaşayacak?
Ne oldu Ekrem abi? Her şey yolunda mı?
Umarım her şey yolundadır. Feyzullah amcanla konuşacağım. İnayet, Hacı sahabı görmeye gidelim. Onunla da konuşmalıyız.
Ben seninle geleceğim Ekrem abi.
Hayır hayır. Gençlerin orada işi yok. Yanıma büyükleri alacağım. Ben onaylamadığım sürece kimse bu konuda konuşmayacak. Sonuçta bizim büyüğümüz babamla aynı yaşta.
Ekrem, eğer birinin babası böyle bir şey yapsaydı yüzüne siyah çalıp bir eşeğe bindirir, bütün mahallede dolaştırırdık. Hala onun itibarını düşünüyorsun. Ne oluyor sana? Gidelim.
Gidelim.
Feyzullah abi, sana her şeyi anlattık. Bizi anladığını düşünüyorum. Artık kalbimizdeki vesveseleri ortadan kaldırmak senin görevin. Tek yapacağın bu.
Bunu nasıl yapacağım? Ayrıca bu neden benim görevim?
Sizi rahatlatmak için açıklama yapmak zorunda mıyım yani?
Bir toplumda yaşamanın doğal olarak bazı kuralları vardır. Ve herkese cevap vermek zorundasın.
Ne cevabı istiyorsunuz? Hangi günahı işledim? Hangi yasayı çiğnedim?
Sorun nedir amca? Neden kızıyorsun? Bir mahalledeki herkes birbirinden haberdar olur. Bu yeni bir şey değil ki. Sadece insanların bu evlilikle ilgili kuşkuları var. Neden çekiniyorsun? Demek istediğim, yanlış bir şey yapmadıysan bizi kayınvalidenle tanıştır. Sakladığın bir şey yoksa tabii.
Kimseyi törene bile davet etmedin. Yoksa onu gidip kaçırdın mı?
Terbiyesizlik yapma İnayet.
Amca, herkesi davet et. Bırak onu tanısınlar. Ve biz de susalım.
Basit bir tören yapacağım.
Basit mi? O kadar basit ki kayınvalideni bile davet etmeyeceksin.
En azından bize nerede kaldıklarını söyle. Gidip tanışırız.
Sizin derdiniz ne böyle ha? Aklınızdan neler geçiyor merak ediyorum. Madem sordunuz söyleyeyim. Ne ailesini buraya çağırmaya ne de onlarla tanışmaya değer. Çünkü gelip onu tebrik edeceğiniz kadar saygın bir aileye mensup değil, anladınız mı? Geçmişte öyle şeyler yaşamış ki aklına bile getirmek istemiyor. Bu yüzden nerede yaşadıklarını size asla söylemeyeceğim. Başka?
Aman Allah'ım. Anne, böylece bir kez daha haklı çıktın.
Bunu Feyzullah amca mı söyledi?
Evet ama ben dedikodulara inanmıyorum.
Ama bunu kabul etmesi tam bir utanmazlık. Aman Allah'ım. Hiç mi utanması yok? Evinde genç bir kızı var ve getirdiği kadına bak. O kıza da kötü örnek olacak. O kızla kim evlenir şimdi ha?
Senin düşündüğün sadece kızı mı anne? Bence bütün mahalle için endişelenmen gerek. Çürük bir elma diğer bütün elmaları çürütür. Her ne kadar ikna etmeye çalıştıysak da Feyzullah amca bizi hiç dinlemedi. Sanırım başka bir yol bulmamız gerekiyor.
Ne yani? Feyzullah amcayı uzaklaştıracak mısınız?
Eğer kabul ederse onun için en hayırlısı olur. Yoksa bu durum ailesini etkiler.
Rakshi,
Geliyorum baba.
ben dışarı çıkıyorum. Kapı pencereyi kapat. Bu arada ona bir şeyler yiyecek mi bir sor. Bunu senden rica etmiyorum çünkü ona hizmet etmenin senin görevin olduğunu düşünüyorum. Aranızdaki mesafenin bir an önce kapanmasını istiyorum.
Video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.